İstanbul'da bir çete bir ayakkabı mağazasından haraç istiyordu. Bunu da önce küçük bir çocuk aracılığıyla yaptılar. Tehdit notunu kağıda yazıp çocukla mağazaya gönderdiler. Ardından da mağazanın telefon numarasına tehdit mesajları yazdılar. Mağaza sahibi o tehditlere boyun eğmeyince de kurşunladılar.
on iki on üç yaşlarında bir çocuk mağazaya bir e, not bırakıyor. Sabah yedi saatlerinde dükkanımıza dört el ateş ediyorlar. Çocukların okula gittiği saatte dükkan ateş ediyor. Tekrar elini kolunu sallayarak gidiyor.
Önce çocukla tehdit mesajı yolladılar. Sonra da kurşunlattılar. Çete ayakkabı mağazasına dadandı. Amaçları da
Çevreden duyumumuza göre önce mağazaya bir rahatsızlık vermek, huzur bozmak ve sonunda haraca bağlamak.
İstanbul Bağcılar'da yaşandı olay. Küçük yaşlarda bir çocuk bu dükkandan içeriye girdi. Başta personel şüphelenmedi çünkü müşteri zannetti. Ama o çocuğun elinde bir kağıt vardı. O kağıdı da çalışanlara teslim etti.
Bu notta da abimizin selamı var. Bizim tarafımıza ulaşmanız gerekiyor.
Tehdit bu notla başladı. Sonrası da geldi.
Bir gün sonra WhatsApp telefonda mağazanın mesaj atıyorlar. Muhammed Özdemir'in numarası var mı tarzında.
Mağaza sahibi polise gidip şikayetçi oldu ama çete durmadı. Olaydan altı gün sonra yüzü maskeli bir kişi bu mağazanın önüne geldi. Önce telefonundan kayıt tuşuna, ardından da tetiğe bastı.
Alt kata iki el ateş ediyorlar, üst kata iki el ateş ediyorlar. Silah tutukluk yaptığından dolayı ateş edemiyor.
Mağaza sahibi sorumluların bulunmasını istiyor.
Altı tane çalışan personelimiz vardı. Hepsi işi bırakmış durumda.